Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber böyle bir savaş oyunu bulduk. TKT var. İstersek oyuna iki kişi giriyoruz. VS de atabiliyoruz. 3 kişi oynanıyor. 4 kişi oynanıyor. Böyle bir VS oyunu. Yukarıda ismi yazıyor zaten. Orta yukarıda. Şimdi biz Deniz'le oynayacağımız için ikili VS atacağız. Ama aynı tabletten oynayacağız yani.
Evet. Benimki şu an şarjda, onda da atacağız video. Ama şu anlık devre aldık bildiğiniz Mevlüt arkadaşımın tabletine.
Tamam Deniz. Seç istediğin bir silah. Ben de buradan seçiyorum. Oha, bu ne lan? Hah, tamam. Bir dakika, gel aşağı. Aşağıdakiler paralı almanlar. Şimdi ben buradan güzel bir silah seçmeyi düşünüyorum. Ama böyle rastgele şey de vardı. Bir dakika, kapatsana.
Bekle.
Rastgele böyle atıyordu. Nasıl olacak?
Evet, ondan sonra.
Oğlum unuttum ya. Bir dakika, bu ne?
Arkadaşlar ben bir rengimi değiştireyim.
Ama ben kırmızı olacağım. Oha, ne yapıyorsun lan? Sen öyle mi olacaksın? Oha, tişört gibi yaptın lan.
Forma gibi olsun diye yaptık bu arada arkadaşlar.
Ben de kendime böyle değişik bir şey yapıyorum arkadaşlar. Ya da olmadı ya. Silgi milgi yok mu? Kırmızı alalım şuradan. Şöyle sarı.
Arkadaşlar bu arada birazdan Mevlüt kuzenim işini halletsin. Başlayacağız.
Tamam, kendine bir silah seç Deniz, istediğin bir şeyi.
VS'ye. Seçtim ki ben.
Silah şuradan bir şey seç.
Tamam. Şu yok. Şu olmasın arkadaşlar.
Ya istediğini seç.
Hayır.
Benim istediğim nerede? Oğlum benim istediğim yok ya, neyse. Bunu istemiyorum. Oğlum kayıt iyice uzamaya başladı.
Evet arkadaşlar, bir an önce başlayacağız.
Başladık.
Başladık arkadaşlar. Umarım keyif alırsınız.
Kıyasa kıyas, hadi bakalım. Oha, Deniz beni çekiyor. Çocuğu ya, çocuğu.
Hadi yallah tazik. Ananı satayım ben gidiyorum. Yallah tazik dedik. Pat. Ay. Bende silah var. AK-47. Adam da.
Evet arkadaşlar 1-0 şu anda.
Dur lan dur lan dur lan dur lan.
Hayır ya.
Dur dur lan ben silah değiştireceğim.
Oğlum öyle olmaz ki.
Oğlum lan.
Kötü olur video.
Silah değiştireceğim.
Arkadaşlar çok çok özür dileriz.
Evet arkadaşlar seçtiğim silah boktan çıktı. Ben de bunu seçiyorum.
Abi kopya çekmek yok ama.
Kopya çekmiyorum. Ben bunu en başta gözüm zaten bunu tuttuydu.
Kopya çekiyor. Arkadaşlar kopya çekiyor. Gördüğünüz gibi 1-0 bir de 1-0 olması gerek.
Çekme falan yok arkadaşlar. 1-0 falan yok arkadaşlar. Oğlum ikimizin de renkleri aynı, sarı kırmızı.
Harbi oğlum sen yaptın ilk.
Onu karıştırıyorum oğlum.
Ben yapmadım ki. Arkadaşlar çok özür dileriz.
Vallahi oha.
Reklam çıktı.
Reklam 30 saniye.
Arkadaşlar bu arada isterseniz bu oyunu da yükleyip oynayabiliriz.
Harbi yükleyelim arkadaşlar. Hadi sizin için arkadaşlar yüklüyoruz.
Arkadaşlar bu arada tableti yeni yaptırdı kuzenim.
Yaptırdım. Oynayalım biz bu oyunu değil mi?
Oynarız arkadaşlar. Geç hadi.
Lan sus.
Arkadaşlar biraz uzun oldu.
Ben gideceğim.
Çok az daha oynayıp kapatmalıyız. Çünkü çok uzadı.
Oğlum bu da kanca anasını satayım. Bu can azaltmıyor ki.
Harbi ya. 2-1.
Beğeniyorum.
Aslında 2-1 olacak.
Ama 2-0. Beğeniyorum. O oyunu saymıyorum. Aa gittim lan gittim lan. Aha tutundum lan. Hoppa.
Hain. Lan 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 lan.
Git lan git lan. Tutunamadı lan. Yes. 3-0.
Arkadaşlar.
Aa, tutun lan tutun lan tutun lan.
Lan tut.
Lan öldüm ya.
Arkadaşlar biraz fazla kaptırdık kendimizi.
4-0.
Sizle konuşmayı unuttuk.
Özür dileriz arkadaşlar. Bazen unutabiliyoruz böyle.
Evet. Bu oyun birazcık şey olduğu için, hızlı olduğu için.
Evet kapışıyoruz ya arkadaşlar.
Evet.
Oyunun heyecanına kapılıyoruz.
Gördüğünüz gibi kuzen abim beni yeniyor.
Arkadaşlar reklam girmişken biz de şu kaydı kapatalım artık.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bay bay.